Selam arkadaşlar. Kerem Ayhan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Kayserispor maçına tepki videosu çekiyorum. Çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir arkadaşımın evindeyim. Bugün kendisi de bana eşlik ediyor. Birazdan yanımda göreceksiniz kendisini de. Bu maçta Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Ee, rahat bir maç geçmeyebilir. Eksikleri var Galatasaray'ın. Bakalım. Maçta görüşmek dileğiyle.
Ceza alanı. Gol pozisyonu, şut
Gol.
Ah be!
kaleci.
Offside mı?
Bayrak havada.
Kaldırdı offside ya.
Hakem. Top Kayserispor oyuncularda kalınca oyun kesmedi.
Oynattı ama.
İzlemeyin ya.
İki rakibi karşısında Sane'nin.
Çok iyi topçu ya.
Sanki ya.
Çok iyi topçu. Baksana.
Onlardan biri
Titreye titreye yapıyor.
Atsana oğlum ya.
Bir daha verse daha iyi olurdu.
Eşek.
Çıkarıyor.
Aslında yazamam.
Torreira'ya döndü.
Aslında
Orayı.
Yunus mu?
Yunus şeyde oynuyor bunda.
Torreira uzak mesafe
Vuracak.
Gol.
kaleye baktı. Vurdu direkt.
Direkten döndü be.
Lucas Torreira.
Ulan ya.
Sürpriz dokuzuncu dakika.
Biraz tepki.
Direği geçemedi Torreira. İlk gol pozisyonu bu.
Yürü. Bir daha, bir daha, bir daha. Atak tazeliğe devam.
Vuruşu Galatasaray'ın. Şalay.
Gol.
Etkili orta geldi. Osimhen dokunamadı ceza alanında. Victor
Vuramadı be. Yürü. Yürü oğlum.
Abdülkerim.
Ya Apo o ne be?
Vedat Sivri.
Yürü.
Gabriel Sara.
Arkadan da kuş yapıyor.
Tekrar Torreira.
Bize tepki veriyor da.
Çocuğu da söylemiş.
Atsana ya.
Roland Şalay.
Sane yürü oğlum. Bu maç senden bir şeyler be- bekliyorum. Yürü.
Sane o topu karşısında saklıyor topu.
Devam. Kat et içeri.
Hala top
Ya o ne
Koşma
kendisinde.
ya?
be.
Torreira'ya kazandıramadı.
O ne ya?
Zeki baskıyla topu aldı Yunus'a.
Zorla zorla zorla.
Geçer onu.
Yunus şut şansı kapandı. Kayserispor savunması karambol anı.
Faul.
Faul yok mu hoca?
Yerde kalan bir Galatasaray oyun devam ediyor ve sağ kanatta. Ev sahibi
Aha kontratak eyvah.
William Carlos'a pas.
Kontra.
Gol.
İki rakibi peşinde, onlardan biri Abdülkerim.
Kale kale Günay.
Ortayı çok rahat kontrol topu ve
Maçın ilk on üç dakikası geçirirken Galatasaray daha etkili bir oyunla karşılık veriyor.
yakın mesafeden dokunamadı.
Kayserispor'dan aynı isteği henüz göremedik. Geriye yaslanarak oynuyorlar.
Karambolü havalandırdı sol kanata vurdu.
Bu süre zarfı içerisinde Torreira'nın bir topu direkten döndü.
Şalay peşinde sakladı.
Bu oyunla Galatasaray buradan rahat çıkabilir ama derken Kayserispor etkili geliyor.
Döndü Carlos'a orta hazırlığı. Uzak noktayı düşündü. Kafayla içeriye çeviremiyor Ramazan. Yakup son dokunuşta.
Böyle devam ederlerse Galatasaray buradan galibiyetle çıkar diye düşünüyorum. İnşallah bu oyun anlayışıyla oynamaya devam eder Kayseri.
Ramazan'ın görüntüleri. Geçen hafta on birde değildi.
Kayserispor için bir duran top şansı şimdi.
Mehmet ceza alana bakıyor.
Gol bu.
Köşe vuruşu.
Değil mi?
Eyvah.
Gönderdi içeriye kale alana doğru Osimhen.
Eyvah.
Savunmasına yardımcı oldu.
Bir korner daha mı?
Bir kez daha korner.
Bir korner daha. Aynı köşeden.
Menez yine kale alana doğru bir kafa dışarıya.
Eyvah. Vurdu ha. Üf.
Köşe vuruşu beklentisi var.
Penaltı diyor. Ne diyor?
Vurdu ha. Yok, korner beklediler.
Savunmadan ileri çıkan isimler vardı. Onlardan biri Denswil.
Onlar bizi yener aga.
İki dört numara Okanburuk böyle buluştu.
Aa, bizden çıkmış.
Davinson Sanchez.
Come on man, come on man.
Opoku süratli, Sanchez süratli.
Haklı adam.
Ve Davinson Sanchez
Hadi.
Ne biçim taş vuruyor lan? Oradan oraya atamazsın asistanı.
yatarak dokundu topa.
Bu niye yattı? Buna ne oldu?
Sakatlık yaşıyor Aaron Opoku. Kendine önce topu isim.
Niye yattı?
Kayseri yener aga ya.
Bir top kaybı daha Galatasaray'da yirminci dakikanın ilk saniyeleri.
Kanka gol atmamız lazım ama yani tamam da biz de çok da öyle aman aman baskılı bir oyunla başlamadık.
dört iki.
İnşallah.
Stefano Denswil.
Onlar yenecek.
Allah korusun.
Sağ kanada döndü.
Yani böyle olur.
Kayseri gelmiyor etmiyor diye de bir kere gelir, tam gelir yani.
Şimdi geri ceza alanına doğru yetişemedi Miguel Cardoso.
Geliyor.
Kayseri bu sezon kadro kalitesini bence bir tık arttırdı. Geçen sezon Sergej Jakirovic'in bıraktığı yerden devam edilebilir mi? Tam emin değilim. Gisdol de iyi hoca ama bilmiyorum. Sanki onun verdiği etkiyi vermeyecek gibi hissettiriyor bana. Belki geçen sene kadro bu sezon Jakirovic de olsa daha iyi
Ne yapsın?
Sanchez.
olabilirdi. Daha iyi bir Kayserispor izleyebilirdik sanki.
Savunma arkasına doğru Eren'in koşusu. Şalay'e döndü Sanchez.
Allah en fazla bu atar kesin.
Abdülkerim. Pas geriye doğru Jakobs. Taç atışı
Ya Eren, Jakobs bir tık daha hareketli olmadı ya. Bence ne olursa olsun Barış'ın eksikliği hissediliyor kadroda.
João Mendes.
Yani o fiziki mücadeleyi sürdürebilen oyuncu şu ana kadar gözüme çarpmadı.
Ve Carlos yerde hareket sürüldü.
Özellikle Eren'in orada oynaması tamamen mantıksızlık yani.
Galatasaray savunmasının dengesini bozmak adına çabası uzun mesafeli Ramazan'dan önce karşıladı Abdülkerim.
Orada hiç daha atak girişiminde bulunamadık.
Şık bir hareket şimdi önüne gelecek ceza alanı buldu.
Yürü! Yürü!
Vur lan.
Gabriel Sara dokundu.
Sık! Sık!
Sara şut pozisyonu.
Lan.
Ah be!
Denswil.
Kes! Kes! Kes!
Torreira önü kapandı. Pas içeriye sağ kanada Leroy Sané. İlk andaki tehlike sona erdi ama Şalay
Ya o ne oğlum ya?
Lan ne yapıyorsun?
O ne ya?
dışarıya
O nasıl orta ya?
düşüyor. Roland Şalay Abdülkerim de katıldı. Ramazan Abdülkerim'e ortası
Ya Apo! Dalga mı geçiyorsun ya? Eyvah!
Gol.
Opoku gelişine istedi.
Wow.
Eyvah!
Yapamadı.
Harbiden eşekmiş ha.
Yiyorduk ha. Vallahi yiyorduk ha.
Kayserispor'un Yakaladığı en iyi şans.
Apo'ya bak ya. Ramazan Civeli.
Şimdi Apo ya. <laughs> Psikolojim bozuldu.
Böyle aldı.
Ramazan Civel'deki top kaptırıyorsun oğlum ya.
Ortayı geriye dönmek zorunda kaldı kalecisini.
Bugün yenesek Barış'ın yükselir.
Büyük, büyük. Direkt yazar. Direkt yazar hem de.
Ama sen bile paylaşmış arkadaşlar başarılar diye.
Geçen sezonda birlikte görev yaptığı bir Süper Lig maçında kalesinde gol görmedi Güray Güler sevgili seyirciler.
Paylaşmış. Yani söylenen şu, kafa dinlemesi için kadroya alınmamış.
Şimdi João Mendes iyi döndü. Cardoso topuk pası, pas kısa düşüyor.
Gol.
Ve Galatasaray atağa başlıyor.
Yürü.
Osimhen, Sane
Yürü. Devam oğlum, devam, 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 yürü.
At sağa, at sağa.
cezalar
Yürü. Atla gel. Ya nereye be? Nereye vurdun oğlum ya? Çık, çık, çık.
Şalay.
Çık.
Sane'ye kazandırdı. Sane de kaybetmedi.
Yürü oğlum.
Avantaja bırakıyor sol kanada doğru.
Yürü Yunus.
Yunus.
Yürü Yunus.
Sokuldu içeriye.
Geçer onu.
Sıyrılarak rakibinden. Denswil'den aradan iyi pas gönderdi.
Çok iyi top. Çok iyi top.
Sane gol pozisyonu.
Ah be.
Sonunda Bilal için canlı Bilal. Leroy Sané'ye gol şansı vermedi.
Şaka gibi ya. Girsene topun dibine. Gir atalım ya.
Maçın net fırsatlarından biri Sane'den
Çıkarma, çıkarma, çıkarma.
Bas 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 bas.
önce yaşandı.
Çıkarma.
Leroy Sane gole çok yaklaştı.
Ya Şalay o nasıl bir top?
Uzun mesafeli pas.
Yani çok net şekilde Barış Alper'i takım arıyor.
Sane.
Sol kanattan hiç daha doğru düzgün atak yapamadık. Eren'le Jakobs'la oradan bu iş yürümüyor maalesef.
Dakika yirmi sekiz mücadelede golsüz eşitlik sürüyor.
Olası bir puan kaybında bugün Barış'a çok büyük tepki olur.
Sanchez. Sarası araya şansı şimdi denemesi.
Eyvah! Eyvah!
Kaleci çıktı Günay.
Eyvah! Eyvah! Beyler yapmayın böyle hatalar beyler.
Tehlikesiz ve kalesini terk etti.
Haydi, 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 haydi. Haydi. İyi top.
Geriye doğru Yunus'un oyunu
Dön.
İyi top.
Ceza alanında Yunus.
Yanına.
Geriye doğru döndü. Tehlike var. Bilal.
Ya Eren olmuyor abi, olmuyor ya.
Eren'in topuna müdahale. Kornere çıkmadan Bilal'de kaldı top.
Olmuyor yani. Sen sol açık değilsin ya. Okan hocam yani Eren de sol açık değil ki. Niye Eren'le başlıyorsun orada? Gelemiyoruz oradan bir türlü istediğimiz gibi.
Yine Opoku'ya doğru. Opoku dengesiz düştü.
Ay.
Önemli bir Günay.
Geldi, geldi.
Ön alanda baskısı var bu bölümde ev sahibi ekibin. Opoku araya girmek istedi. Sanchez.
Apo yiyeceğiz <laughs>
Baskı devam ediyor. Uzaklaştıramadı Sanchez. Şimdi
Çıkamadık ha.
Gol.
top içeriye doğru.
Eyvah, eyvah.
Attı bu sefer.
Mendes.
Bu sefer attı lan.
Ceza alanında.
Kale, kale, kale.
Açtı.
Kale.
Cezanı verir.
Beyler bak böyle çıkamazsak sıkıntı yalnız ha. Böyle çıkamazsak
İyi.
Hemen oyunu hareketlendirdi bu arada Galatasaray rakip
sıkıntı.
Harbiden iyi olur ha.
alana hızla geçtiler.
Yürü.
Çeviriyor. Ceza alana sokuldu.
Atsa, atsa.
Hareketini rakip.
At gel, at gel.
At lan. Alın.
Vur, vur. Gol be! Gol be! Gol! Gol be! Eren attı. Eren attı. Eren Elmalı attı.
Oğlum adam az önce giydiriyordun ama.
Adama salladım salladım attı. Salladım salladım attı. Sallayınca işe yarıyor, sallayınca. Futbol böyle bir şey işte. Herkesi rahat bırakın. <laughs> Gol be.
Büyük üzüntü.
Bravo be.
Sosyal mesajı da verdi.
Bravo be.
Saniyeler önce kalesinde Pozisyon verdi
Herkese
Onun bir anlamı var.
Galatasaray. Şu anda sırada Galatasaray süratiyle
Vallahi gol yerken neredeyse neredeyse gol yiyorduk, gol attık ha.
Kamu spotu.
Yunus. Aradan bu şık pas.
Bunu bunu Sané'nin atması lazım ama.
Yunus Sane gole bunu burada. Bilal izin almıyor.
Bunu Sané'nin atması lazım.
Ve tamamlayan Eren oluyor.
Kerem. Kerem.
Aferin oğlum, aferin. Aferin be. Bravo be.
Ligin ilk haftasında Gaziantep'te gol sevinci yaşamıştı.
Eren oğlum, sana salladım salladım, sonunda golü attırdım. Demek ki sen böyle çalışıyorsun.
Ve Eren Süper Lig'de ikinci golü.
Harikasınız, harika. Devam. Haydi bir. Ardı gelen olsun, haydi.
Duymuşlar.
Yürü.
Şu ve Güven maçını hatırladık şimdi.
Yürü, geç onu. Onu yersin sen. Sen onu yersin.
Leroy Sané Karol'den sıyrıldı, ceza alana girdi.
Sen onu yersin.
İkinci rakibi ikiye indi.
Evet.
Ortaya son anda müdahale. Son anda müdahale, korner.
Sert vuramıyor bu ya.
Gücü mü yetmiyor? Ne yapıyor anlamıyorum ki ya.
Çok şık
Gücü mü
Kaç yaşında lan
hareketlerle
yetmiyor?
bu?
Leroy Sané.
yirmi dokuz.
Büyük duymuş, öğrenmiş, anne yapamamış,
otuz olmadı daha ya.
Böyle tamamlayıcı
Bak her şey çok güzel.
Evet.
şimdi.
Tık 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 geliyorsun oralara kadar, son topu yapamıyorum bir türlü ya.
Okan Güzel
Çevirememiş ama. Dışarıya çevirecekmiş.
Sané'nin de en büyük sıkıntısı bu. Son bitirişleri bir türlü yapamıyor. Yıllardır tanıdım tanıyalı, bildim bileli bitirişleri yapamıyor.
Ne olmuş? Tanışmaları neden? Ne? Serap tanışmış.
Haydi beyler.
Sahibi
Sara, konum.
Bu
Sara geldi.
Konum
Sara
şey değil mi?
gir. Çok iyi orta ha.
kullandı kanadına doğru uzak bölgeye.
Bu ne alaka
Ceza
Osi git, Osi git.
mesela?
içinde bir röveşata bitiriciliği
Karlo
<laughs> Ya insana zor ya.
Osimhen.
Oradan onu yapmayıp indirse bir daha Sara'ya daha iyiydi.
Bilal hemen kullanıyor bu arada. Alan top.
O değil mi?
Barış şart. Her türlü barış şart bu takıma. Ne olursa olsun barış şart. Yani tamam, bazı eksiklikleri var ama o
Gökhan ileride bu bölümde. Eren dokundu taç.
fiziksel gücü, kuvveti fazlasıyla hissettiriyor ya takımda.
Jakobs. Kayıp zamanda son dakikanın içindeyiz. Osimhen.
Alır onu, onu alır.
Alanda tek başına.
Onu alır.
Osimhen sıyrıldı rakibinden.
Yürü, yürü.
Süratlendi.
Yap gel.
Osimhen ceza alanı içinde.
Lan yap gel.
Osimhen ortaya döndü. Orada Karol.
Ya vursana oradan ya.
Lan ne olsa ama.
Niye vurmadın oradan?
Son anda kafayla.
Tersten.
Oradan niye vurmadın ya?
Victor Osimhen çabukluğunu konuşturdu. Süratle girdi içeriye.
Osi yapsan oradan kendin ya. Çok mu dar açın?
Ortaya döndü ve
Açısı daralmış ya.
Var var.
onun müdahalesiyle top dışarıda. Konudakine bir sıfır üstünlüğü var.
Arkadaşlar ilk yarı Galatasaray'ın bir sıfırlık üstünlüğüyle sonuçlandı.
Gol ekrana gelen Eren tarafından kaydedildi otuz altıncı dakikada.
İlk yarı ortada bir oyun oynandı. Ee, ikinci yarı yine aynı oyun oynanır mı tahmin edemiyorum ama bu oyunla Galatasaray iki üçü bulur.
İlk başladıktan sonra da esnekliğini alan Galatasaray oyunu.
Bulur yani. Kayseri çünkü hiç karşılık veremiyor.
Zaman zaman tempo yükselen bir oyun izledik.
Bakalım ikinci yarı bize neler gösterecek. İkinci yarı görüşmek üzere.
Topla daha fazla oynayan Galatasaray ani ataklarda
İkinci yarı başladı. Gol de başladı. Eren Elmalı attı.
Eren'in ve Galatasaray'ın ikinci golü.
Tam geldim, oturdum, maçı açtım. Gol geldi.
Tam bir şok gol bu.
Şokla başladık adeta. İkinci yarı şokla başladı.
Eren Elmalı yine
Aferin oğlum. Golden önce hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Oyna. Oyna, hiçbir şey yok. Tertemiz.
Karol arasında
İçeride yaktı. Galatasaray içeride yaktı. Resmen içeride yaktı.
Eren tamamladı.
Ata gel gel, iki oldu iki. Başlar başlamaz iki oldu gel.
Nasıl lan?
Eren attı yine.
Nasıl attı?
Vallahi attı bak. Sane ortaladı, Eren gitti kafa vurdu.
Vay anasını. Kusura bakma ben oturuyorum orada.
İçeride yaktık içeride. Aferin sana Eren. Aferin oğlum. Gazla çalışmaya devam. Sallamaya devam.
Sevgili seyirciler, ev sahibi ekipte Akam'la birlikte.
Sara yürü. Gabi yürü.
Hiç oynamadı Arnavut oyuncu şu ana kadar. Yeni takımıyla
Allah Allah.
Sen gelecek ya nasıl?
Allah Allah.
Kayserispor'da ilk kez yapacak.
Atın lan bir tane de rahatlasın şunlar ya.
Allah Allah.
Şimdi Cardoso ceza
Gol.
Eyvah.
pozisyonu dokunuyor.
Harbiden eşek lan bunlar.
Vuramadı ha. Vallahi vuramadı ha. Çok net.
Mesafeden gol vuruşunu yapamadı.
Sara yediriyordun golü Sara.
Ceza alanında dört Kayserisporlu. Şimdi beş oldu.
Çık.
Ortaya doğru. Pereira izin vermedi. Karambol anı Yunus.
Çık.
Ardından Şalay. Tempo yine yüksek mücadelede.
Sal. Sal.
Devam eden şansı Galatasaray'a daha bu kez.
Yürü. Yürü. Yürü.
Leroy Sane.
Yürü.
Geniş hareket alanı.
Yürü.
Kendi toplardan biri.
Osi yürü. Osi yürü.
Yanında Osimhen. ikiye bir.
Lan oğlum bu ne?
Gol pozisyonu açıdan aldı.
Ananı sikeyim ya.
Allah kahretsin sizi ya.
Açıdan aldı.
Ulan hak etti ya.
Allah kahretmesin ya.
Ortaya doğru
Diyor.
ikiye bir.
Şey mi diyor?
Sane. Sıyrıldı Sane.
Aha.
Sane. Leroy Sane dışarıya.
Şaka gibi pozisyon kaçtı. ikiye bir ya. Ya oğlum bunu nasıl kaçırdınız?
Üçüncü gole çok yaklaşıyor Galatasaray.
Kaçan pozisyona bak ya. At bitir maçı işte.
Kayserispor'da
Herif atamadı. Bir atsa açılacak da.
yanına gelen isimlerden biri Dorukhan ve Opoku.
Kanka herifin atmasını geç. Osimhen'in ilk pozisyonu. Karşı karşıya nasıl kaçırırsın onu ya? Osimhen daha hazır değil belli yani. Hazır olmadı.
Bizim Icardi o tersin ya.
Bitime yarım saat kala Markus
Ya atacaktın onu biraz önce, maç bitecekti ya. Çok net pozisyon. Üf, bayılıyorum adamın taçlarına.
gelen topu dışarıda.
Düştü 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 düştü.
Şen çek çek.
Lan oğlum yayda ya.
Geriden Jakobs'un desteği içeriye dönmeyi tercih ediyor.
Ya Eren.
Kazandıramadı Yunus'a.
Bir de atacaksın abi onu, bir de.
Sol kanada uzun top.
Ver kaleye, ver kaleye. Kanka atmamız lazım üçü yani.
Kanadı ev sahibi ekip bu pozisyonda.
Üçü bulup iyice kırmamız lazım. Bu skor bile tehlikeli halen.
Barış Türkçe.
Rakip halen oyunda tutuyoruz.
Topu kurtardı rakibinden ama ayağından açtı.
Baksana şu pozisyona ya. Burada hızlı mı verdi topu?
İkiye bir yakalandı Kayserispor.
İyi kontrol yap edememiş ya.
Sane'nin pası. Victor Osimhen.
İlk kontrolü iyi yapamamış.
Açıyı kaybetti. Topu iyi kontrol edemeyince.
Bölümünde takımını destekliyor.
Çocuğun biri bana yorum atmış.
iki sıfır üstünlüğü var Galatasaray'ın.
Abi sen Kaan Ayhan'ın abisi misin yazmış şeye, paylaşımıma. Aynen kardeşim, ben Kaan Ayhan'ın
Aa, kaç yaşındaki?
Kaleyi domine girecek.
abisiyim.
Ceza alanı içinde tehlike olabilir.
Eyvah.
Attılar.
Pozisyonu şut dışarıya.
Oo!
Çok iyi bir açıdan vurdu João Mendes.
Abo! Yiyorduk ha. Donsuz kaçtık.
João Mendes imzalı pozisyon.
Vallahi donsuz kaçtık. Çok net pozisyon.
Portekizli oyuncu.
İyi de vurdu aslında.
Çok salak gibi gol kaçırıyorlar ya.
Çok iyi bir açıdan kaleyi böyle yapıyor ama
Yoksa bir sürü gol atmışlar çocuk.
Çok da iyi vurmamış ama müsaitmiş iyi vurmak için. Kral geliyor, kral. Aşkın olayım geliyor.
sağ kanada doğru.
Büyük ihtimal Osimhen çıkar.
Şalay. Topuk pası Osimhen. Tekrar Osimhen'e.
At sola, at sola, at sola.
Icardi kaldı. Atağı sürüyor Galatasaray'ın. Eren. Yunus. Sane.
Yapamadı be.
Sane'yi çıkaracak herhalde.
Tekrar Sane olmak istedi başına.
Bak ya.
Yürü, yürü, yürü.
Şimdi topuk pası geldi Jakobs'tan. Eren. Sokuluyor ceza alanına.
Lan yürü.
Eren Elmalı. İçeriye doğru Yunus dışarı yaptı.
Yap gel. Abi kaçırmayın bunları, atın ya. Bunları atın ya.
Uzak köşeyi düşündü. Direkt dibinden dışarıya.
Atın bitirin maçı ya. Karşı karşıya at bunu Yunus ya.
Jakobs'un şık pasıyla Eren böyle getirdi.
Bak ararız bunları.
on yaşındaki Yunus'a ve üçüncü gol şansıydı.
Bariz şans, bariz şans. Sara çıktı, Icardi giriyor.
Gabriel Sara ve Jakobs çıktı.
Jakobs çıktı. Bildin ha, Jakobs çıkardı.
Ve kalan dakikada daha sonraki bölümde Galatasaray'ın kaptanı Mauro Icardi özel bir kaptan bandıyla sahada.
Sara, Icardi değişikliği. Jakobs Kaan değişikliği. Eren sol beke geçiyor. Yunus sola, Icardi Osimhen'in arkasına, Kaan Ayhan da Sara'nın yerine geçiyor.
Mauro Icardi Ahmet Terim kaptanlığına çıkmıştı. Ve Icardi birlikte yeni kaptan bundan sonraki bölümlerde Mauro Icardi
Biraz da tutucu bir oyuna döneceğiz gibi duruyor. Yani biraz geçiş kovalayacağız gibi duruyor artık bu dakika itibariyle.
uzun sakatlık döneminin ardından gole dönmüştü.
At da bir daha aşkın olalım at. At da bir kez daha aşkın olalım.
Geçen hafta Fatih Karagümrük maçında.
Hı? Sal Osimhen'i, sal Osimhen'i.
Leroy Sané süratlendi. Leroy Sané giriyor içeriye. Derinine Sané Yunus'a. Yunus sıyrıldı. Yunus dışarıya attı. Yunus Akgün.
Abi bunları niye kaçırıyorsunuz ya?
At şunu diyor, at şunu diyor.
Üstün sıfır Serdar Yunus'a.
Çıldırdı bak, gördün mü?
Bunları niye kaçırıyorsunuz ya?
Nasıl baktı gördün mü?
Çarptırmak adına
Dövecek.
Haklı ama bıraksana Osimhen'in önüne vursun daha müsait
Galatasaray.
Ve eskiden siyasi
pozisyonda. Orada Sané'ye de kızdı.
O nasıl dellendi? <laughs>
Sané'ye de kızdı. Sané'ye de sala, Sané de salabilirdi.
bize verdiği açıklamayı sadece devletin güçlenmesi lazım.
Haklı abi. Tık bıraksa Osimhen daha müsait.
Osimhen'in pozisyondan sonraki tepkisi.
Vuracak pozisyonda.
Atmıyor ama. Hep burada o.
Haklı abi. Yunus, Barış. Abi sizin işiniz Osimhen'le Icardi'ye gol attırmak.
Şalay.
Eline çarptı. <laughs>
Zaniolo bu yüzden kadro göremiyor.
Şalay'ın topa ile müdahale ettiği Getirdi.
Ya avantaja bırak, oyna ya.
Yapan Gökhan.
Gökhan Sazdağ, seni alacağız kardeşim. Biraz sık dişini, bekle. Seni yerli kontenjanına alacağız. Sağ bek yap, sağ beke atacağız. Sağ bekimiz yapacağız seni. Biraz daha bekle. Transferin son günleri Gökhan'ın Galatasaray işi olur. Öyle tahmin ediyorum. Alacaklar. İstiyorlar. Okan Hoca bayılıyor buna. Yerli sağ bek kontenjanından alayım atayım istiyor.
Kontrol.
At at at.
Geriye doğru döndü. Kazandıramadı. Osimhen'e. Carlos Mane.
Osimhen cinnet geçirecek birazdan ya.
Vallahi cinnet geçirecek ha. Kafayı yiyecek şimdi.
Solda boşluk var, buraya dönebilirse ki döndü.
Offside yok ha.
João Mendes ve Kayserispor gol pozisyonu, ceza alanı karşı karşıya.
Offside yok ha. Offside yok ha.
Şut dışarıya. Mutlak gol pozisyonu.
Vallahi yiyorduk.
Kayserispor taraftarı bütün çok net bir fırsatı değerlendiremedi.
Net pozisyon. Net pozisyon. Offside de yok daha. Bak.
Bu pozisyonda Kayserispor
Apo bozuyor. Geriden çıktı.
iyi kontrol etti. Böyle girdi içeriye. Sol ayak uzattı
Topa bassa zaten
Yiyorduk ha.
Cardoso.
şey kayacak ama.
Bir de Cardozo ha.
Boyu iyi fırsatlar yakaladı.
Atar. Atar bunları.
Miguel Cardoso.
Bitiricidir yani. Kayserispor etkili geldi.
Geçen sezon sekiz gol ve yedi asistle kariyeri adına en başarılı sezonlardan birini yaşamıştı.
Net geldi. Apo da kızmakta haklı. Orta saha öldü baksana Torreira'ya.
Portekizli yıldız oyuncu bu sezon şu ana kadar Kayserispor'un attığı tek golün sahibi.
Çöktü kaldı yorgunluktan. Kopmadı maç hala kanka, riskli yani. Üçü atın bitirin. Müdahale yok. Berkan giriyor.
Evet, Galatasaray'da değişiklik. Torreira oyundan alınıyor şimdi de.
Kim çıkıyor? Yoruldu abi, çıksın bir zahmet. O bir orada bir burada, bir orada bir burada.
Berkan Kutlu sahada.
İşte Lemina varken Torreira'ya bu kadar yük binmiyordu. Şimdi bugün Lemina yok. Torreira bir orada bir burada yoruldu. Tam bir box to box oynadı bugün yani. İki tarafta.
Şöyle giriyor yani. Seviyorsun
Berkan da harbiden kötü tipi var ya. Berkan kardeşim, buradan sesleniyorum sana. Bu saç stilini değiştir. Hiç yakışmamış. Eski saçın daha çok yakışıyordu. Geri dön. Böyle çok kötü bir vibe'ın var. Haberin olsun. Yürü.
Osimhen, Icardi.
Yürü.
Sol arkasına doğru şimdi Zaniolo.
Yürü.
Osimhen içeride ortaya doğru.
At lan.
Gol be!
Oh be.
Osimhen.
Osimhen!
Offside lan.
Osimhen! Kim offside?
Zaniolo asist, gol Osimhen.
Yok offside. Offside yok. Gol var. Sadece gol var.
üç sıfır oldu.
Osimhen var.
seksen altıncı dakika.
Niye bunu gösteriyorlar oğlum?
Geri döndü, geri. Geri döndü.
Sezonun Galatasaray adına ilk golü.
Yunus'u niye gösteriyorsunuz oğlum?
Bu harbiden dövüştürmeye çalışıyor ya bunu.
Abi Yunus'u niye gösterip duruyorsunuz ya?
Atın hareket itibarıyla çok şık bir gol.
Saha içinde de ufak tefek tartışmalar olur. Hiçbir şey yok.
Göğsüyle topu yumuşattı, pası verdi arkadaşına.
Tertemiz. Aferin lan Zaniolo.
Ceza alanı, kale alanına dönen Nicolo Zaniolo.
Senin işin bu. Attırmak.
Oyuna girdi, asistini yaptı.
Attıracaksın abi. Icardi'ye, Osimhen'e attıracaksınız.
Victor Osimhen attı.
Triplere girmeyeceksiniz. Bu takımın yıldızı Icardi ve Osimhen'dir. Siz hazırlayacaksınız, onlar atacak. Bu kadar basit. Aferin be. Gol be. Bu be.
Osimhen görüntüde.
Victor Osimhen, ooo, Victor Osimhen, ooo, Victor Osimhen.
Skor üç sıfır sevgili seyirciler. Geçen hafta on birde başlamamıştı. Fatih Karagümrük maçına altmış ikinci dakikada oyuna girmişti.
Bravo, bravo, bravo. üç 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 gidiyoruz. Nazar değmesin.
Ve bu sezon ilk kez gol sevinci yaşıyor böylece Victor Osimhen.
Devam. üç üç üç. Yemeden üç üç üç. Siftah yaptı. Arkası gelen olsun. Kral geri döndü. Kral döndü.
Sanchez. Berkan.
Bir tane daha. Oluyor mu bir tane daha?
Zaniolo. Yapılı paslarla savunma arkasına sarkmaya çalıştı.
Bugün Galatasaraylılar mutlu uyur. Bak Icardi.
Ama etkili olamadı.
Icardi var yine pozisyon girişinde.
Galatasaray'ın üçüncü golü Osimhen'le başlıyor, onunla bitiyor.
Osimhen yani nasıl bir atletse abi. otuz metre gerideydi, bir anda kale önünde gördük adamı ya.
Mauro Icardi'nin ayak içi kontrolü, Zaniolo'ya beklemeden pası.
Ne ara koştun geldin oraya? Ne ara vurdun attın golü?
Zaniolo topu çevirdi top ve Osimhen imzalı gol.
Çok atlet abi. Üstüne yok. Eşi benzeri çok az dünyada. Neredeyse yok hatta. Maçın sonuna beş dakikalık ilave geldi. Galatasaray ligin üçüncü haftasında oynadığı üçüncü maçtan da galibiyetle ayrılmak üzere. Bundan önceki maçlarda yemeden üç sıfırlık net galibiyetlerle ayrılmıştı.
Nicolo Zaniolo'nun da yaklaşık iki yıl aradan sonra ilk kez bir Süper Lig maçında bir gole katkısı var.
Zor geçmesini bekledim. Kayseri deplasmanından da net bir skorla ayrılmak üzere.
otuz Haziran iki bin yirmi üçte
Nazar değmesin diyelim. Böyle devam etsin diyelim.
Türkiye Kupa'nın Fenerbahçe mücadelesinde ve o tarihten bu yana bir gole katkısı var.
üç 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 gidiyoruz bakalım. Yolun sonu şampiyonluk. İnanıyoruz.
Nicolo Zaniolo oyuna girdi ve asistini gerçekleştirdi. İyi bir açı buldu.
Şut. Şut.
Uzaktan kaleyi yokladı.
Gol be! Gol! Attı sonunda.
Ana attı mı lan?
Kırdı sonunda.
Türkiye kariyerinde Leroy Sané de sahne alıyor.
Kapıyı kırdı. Kapıyı kırdı.
İlk golü.
Siftah yaptı.
O maç boyunca gol pozisyonlarına girdi.
Gol be!
Kaleciyi Kayseri'ye götürmeyecekler.
Bilal'i geçememişti hatırlayacaksınız ilk yarıda.
Leroy Sane açılışı yaptı.
Uzak mesafede Bilal'i mağlup ediyor.
Çok güzel gol attı yalnız.
dört sıfır Leroy Sané.
Abi bizim Sane'miz var. Farkında değiliz belki ama Sane'miz var, Sane'miz. Leroy Sane'miz var. Çok güzel gol. Aferin oğlum be.
Aman ayağına çarpmış.
Galatasaray'ın kariyerinin maçı oluyor.
Çarpmış. Çarpmış, kaleci kontrpiyede bırakmış.
Eren'in kariyerinde ilk defa golü.
Yön değiştiriyor. Fark etmiyor kanka.
Bir mücadelede ikinci gol sevinci.
Attı mı attı. Sane'ye yazılacak mı yazılacak.
Osimhen'in bu sezon ilk golü.
Siftah.
Ve şimdi de Leroy Sane Galatasaray kariyerinde golle tanışıyor Sane.
Siftah. Çok eğleneceğiz. Çok. Çok eğleneceğiz. Çok eğleneceğiz.
Atak şansı yakaladı
Çık.
Güzel
Galatasaray.
Çık.
yerlerim var.
Çık. dörde iki çık.
Altı oyuncuyla Galatasaray rakip alanda şimdi Sane süratli sağa döndü.
Çık. beşe iki. Lan offside o adam, ona niye verdin?
Victor Osimhen ceza alanı. Ceza alanı dışına dönüyor. Şimdi Berkan.
Sağına çekti. Şut şansı bulamadı. Hala kendisini orta ceza alana değil dışarıya.
Berkan patlattı ya. Aa, aa.
Mauro Icardi.
Abi ilk pozisyonu nasıl alacaktınız buraya ya? İlk pozisyonu nasıl alacaktınız? İşte taraftar, işte şampiyon. İşte taraftar, işte şampiyon.
İki haftada üç sıfırlık mağlubiyetlerden sonra üçüncü haftada
İşte taraftar, işte şampiyon.
Kaleciye bak neler fırlatıyor.
Kayseri'de skor dört sıfır.
Hmm.
Eren.
Cim bom bom, la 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 la. O cim bom bom, la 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 la.
Bir kare. Bilal.
O cim bom bom.
Sade.
Kayseri'de maç tamamlandı.
Zecorner Kayserispor sıfır, Galatasaray dört.
Anlı şanlı Galatasaray'ımız zorlu Kayseri deplasmanından dört sıfırlık galibiyetle ayrılıyor.
Maçın sonucu. Okan Buruk görevine üçüncü haftada takımı ile maçı kazandı.
Zor geçmesini beklediğim bir maçtı. Özellikle Lemina, Barış gibi oyuncuların da olmamasından kaynaklı.
Zecorner Kayserispor yedekkulübesine yöneldi. Marcus Linsson'la tokalaştı.
Ama Galatasaray bu zor deplasmanı çok ciddi, net bir galibiyetle atlattı.
Ve Galatasaraylı oyuncular dört sıfırı kutlarken Bilal onun için özel bir akşamda aslında.
Yolun sonu şampiyonluk. Bu sene de şampiyonuz inşallah.
Üçüncü maçıydı, maç öncesinde plaket almıştı ama ikinci yarıda özellikle taraftarın tepkisi oldu.
Bugünlük bu videodan bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.
Kuşku yok ki moral bozuldu.